Dijital okuryazarlık, akıllı cihazların tümüyle birlikte anlama, analiz etme ve bilgiyi bulma becerilerine verilen isimdir. Akıllı telefonlar, tabletler, dizüstü ve masaüstü bilgisayarlarla birlikte ağ cihazlarının sağladığı üretme ve aynı zamanda paylaşabilme yetisidir. Geleneksel okuma ve yazma, dijital okuryazarlığın yerini tutmaz. Eski dönem okuryazarlık standart biçimlerden oluştuğunu söyleyebiliriz. Ancak yeni nesil dijitalde iletişim odağı daha fazla ve iletişimi farklı yollarla sonuçlandırır. Kısacası analog dönemden dijitale geçiş olması okuryazarlık konusunda da farklılık yaşanmasına yol açmıştır. Dünyada bulunan toplumların hemen hemen hepsinde her gün internet kullanılır. Sadece sosyal yaşamda da değil, uzaktan eğitim, iş toplantıları, ticaret, alışveriş gibi yaşamın her alanında internet vardır. Teknolojiyle sürekli irtibat halinde olduğundan dijital okuryazarlık daha da önemli olduğu düşünülmektedir. Sade bir internet gezintisinin üstünde bilinçli davranmak gerekir. Olayları iyi okuyabilmeli ve görebilmek gerekir. Dijital okuryazarlık anlatılanlardan farklı olarak da üç aşaması bulunur. Bu aşamada okuryazarlığın bilgiyi kullanma, anlayabilme ve üretebilme gibi konular ortaya çıkar. Dijitalin buluştuğu platformlarda doğru şekilde atılan adımlar takip edilir. Asıl amaç yeterli becerinin sağlanmasıdır. Dijital olaylarda doğru görmek kadar anlamak da gerekli. Anlama konusunda hem bireysel hem de toplum olarak düşünmek ve hareket etmek gerekir. Dijital mecralara içerik üretebilmek birçok yolun kapısını açar. Üretimler yazı yazma, video, görsel hazırlama ağırlıklı şekilde yapılmaktadır. Sosyal medyanın dilinden anlayabilmek ve belli bir noktaya erişebilmek için üretmek gereklidir. Çağımızda teknolojinin önemi henüz yeni anlaşılıyor. Ortalama yirmi yıllık bir kullanım alanı olsa da bazı gelişmelerin yeni olduğunu görebiliyoruz. Özellikle de bilinçli kullanım konusunda toplum olarak çağın gerisindeyiz. Sadece Türk toplumu için değil, dünya üzerinde bir genelleme yapabiliriz. Bu yüzden dijital okuryazarlık diye bir kavram ortaya çıktı. İnsanların bilinçlenmesi, olayları doğru şekilde yorumlayabilmesi ve kullanabilme yetisi kazandırılmak istenmiştir. Dijital okuryazarlık bu esaslar üzerine ortaya çıkmıştır.